Anne susadım ben anne.
Tamam kızım, bir dakika vereyim.
Su versin.
Baba ne zaman gideceksin işe?
Aa benim zamanım yok. Ben işe gideyim ya hadi.
Baba gitme gitme.
Hadi görüşürüz.
Bana oyuncak alacaktın.
Ama gitmem gerekiyor.
Ama oyuncak alacak mı bana gelirken?
Görüşürüz.
Evet alacağım sana oyuncak.
Ne alacağım baba?
Çok güzel bir şey alacağım. Tamam mı? Sürpriz olsun.
Ya baba ne olur güzel bir şey al bana.
Tamam mı? Sürpriz.
Ya anne babama söyle gelirken oyuncak alsın.
Hı, hadi görüşürüz.
Tamam, alır alır. Görüşürüz.
Anne ya ne yapacağız şimdi? Televizyon mu izleyeceğiz biz?
Evet kızım, maalesef.
Ya acıktım ben anne. Bana en sevdiğim yemeği yapar mısın?
Hemen yapayım, bir dakika kızım.
Anne benim en sevdiğim yemek ne?
Hem pasta kızım.
Onu pasta mı yapacağım bana akşama?
Evet.
Tamam. Hop, hop.
Sen git oyuncaklarınla oyna kızım.
Hmm. Ya anne sıkıştım, yardım et.
Kızım nereye sıkıştın?
Anne tuvaletteyim, sıkıştım, yardım et.
Kızım iyi misin?
Anne iyi değilim, yardım et.
E kızım gel ya, tuvalete girme sen de.
Ay anne ya çok kötü bir şey geldi başıma daha demin.
İyi misin kızım?
İyiyim anne, teşekkür ederim.
Tamam neyse ben yemeği yapayım.
Na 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 na. Na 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 na. Anne masaya çıkmama çok kızıyor. Ama neyse burada durayım. Wow, masaya bakın.
Kızım ne yapıyorsun burada?
Anne ya kızma, azıcık oturayım burada.
İyi peki otur.
Na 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 na. Anne babam ne zaman gelir? Akşam yemeği yemek istiyorum artık.
Kızım bir yarım saate gelir herhalde.
Hmm, tamam. Benim en sevdiğim çizgi filmi açar mısın anne?
Açayım. Açtım kızım.
Aa, en sevdiğim. No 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 no. Wow, ne kadar tatlı. Aynı bana benziyor. Değil mi anne?
Hı. Evet kızım aynısınız aynısı.
Ya keşke babam gelse. Bu küple oynayabilir miyim anne?
Oynayabilirsin kızım. Dondurma ister misin?
Evet isterim.
Tamam bak dolapta al.
Alayım mı?
Ben geldim.
Alamıyorum. Aa babam. Bu kim ya?
Hoş geldin. E, bu kim?
Bak bak sana kardeş getirdim.
Ay ne kadar tatlı.
Ya baba bu kim?
Kardeşim.
Baba bıraksana onu kucağından.
Bak hadi tanışın.
Ay ne kadar tatlı biri bu ya.
Gitme gitme bekle.
Merhaba.
Hadi tanışın hadi.
Merhaba.
Merhaba.
Ben NazanNur, senin ismin ne?
Benim ismim mi? Hoş herhalde, bilmiyorum ki.
Neden?
Baran var bunun Baran.
Ya bilmiyorum, bana isim vermediler.
Genelde hoş mu dediler sana?
Evet.
Ee, baba bunu nereden buldun? Çöpten mi?
Bunu mu?
Ee, e.
Ay yazık ya.
Ben bunu <laughs> bekle. Ben bunu caminin önünden buldum. Ama öyle deme, anladın mı? Kardeşine senin.
Ya baba kokuyor bu ya.
Hayır ya, tamam. Onu şey
Sen de bok
Ya kızım
yapalım, banyo yapalım seni.
kokuyorsun.
kokmuyor ya.
Gel gel. Senin ismin Baran, tamam mı?
Tamam.
Baba.
Hatta bana söyleyeyim mi? Baran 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 hadi.
Ya
Sana banyo yapalım.
Ya yavaş lan.
baba. Ya baba daha sen beni hiç banyo yaptırmadın. Ya haksızlık, ben de yıkanacağım.
Ya ne olmuş? Daha yeni kardeşin mi?
Ya geliyor ya.
Ya kızım sen çıkar mısın ya?
Çekil.
Ya git buradan ya.
Çekil.
Burası benim
Ya
Ya çekil
evim.
kızım.
ya. Ya git ya.
Ay ben.
Ya anne alma beni, istemiyorum.
Ya.
Gel sen kardeşin özelin gel.
Ya.
Böyle kıskanma olmaz değil mi yani? Yıkayalım he. Mis gibi oldu hadi.
Anne.
Ya kızım ya. Geçme sen oraya.
Gel.
Yemek yiyelim hadi ya. Acıktım baba, seni bekliyorum.
Tamam bekle.
Hani hani oyuncak alacaktın baba? Yalancısın sen.
Ya tamam getirdim sana kardeş getirdim beraber şey yapın diye.
Ya ben oynayacak mıyım ya?
Oyuncak değilsin sen. Otur yemek yiyelim hadi.
Çıkamıyorum.
Heh. Sen de otur.
Aa, aa,
Heh.
Baba ben de
Hadi oturun.
çıkamıyorum.
çıkamıyorum.
Yardım edin.
Çıkarsın çıkarsın dene biraz da.
Baba, baba yardım et.
Bekle senin oraya şey yapayım.
E baba ben?
Aksa baba.
Ya kızım sen oturursun.
E senden sen kocaman oldun dene ya gel buraya.
Ya baba ben çıkamıyorum.
Buraya gelelim buraya gel. Dene.
Ben çıktım.
Heh çıktım bak.
Ya benimkini öldürdü ya.
Ya sen gitsene, burası benim sandalyem ya.
Ya ya git
Ya böyle
Ya
ya.
ama öyle kavga olmaz.
kızım o otursun bir kez de.
Ama öyle kavga olmaz. Nazan gel çabuk buraya.
Aa, itti beni.
Değil mi? İttin mi sen çocuğu?
Hayır baba etmedim, yalan söylüyor.
Aa, aa,
Ya daha kardeşinin yeni geldi ya. Evet davranır
Baba.
Ya neden itiyorsun ya çocuğu?
mı?
Anne etmedim, yalan söylüyor.
Sana yemek yok hemen git. Hemen git hemen git hemen git. Sana yemek yok.
Ee,
Baba bir saniye baba.
Gel Baran sen ye yemek.
Sen ben affettiğim ben onu affetmeye gideyim.
ee.
Aa,
Ya senin yüzünden beni yemeğe almıyorlar.
<laughs> Aa, sen çöp herifsin artık.
Ya baba bu gülüyor bana.
Aa, vurma vurma.
Ne gülmesi ağlıyor ya.
Kızım çocuğa vurdun mu?
<laughs>
Hayır anne vurmadım.
Neden vurma diyor?
Baba kafama vurdu.
Ama yeter ya.
Kafama vurdu baba.
Ya baba yalan söylüyor.
Tamam sen geç sen, sen buraya otur tamam. Ben sana gidip oyuncak alacağım hatta.
Bana mı?
Tamam.
Hayır. Sen, sen cezalısın.
Benim çizgi filmimi izlemesin.
Tamam mı?
Ya baba.
Beraberiz ya, ne olmuş ya?
Çekilsin baba.
Hı.
Oha, babamın telefonu.
Ya bıraksana babamın telefonunu.
Ya sana ne ya, çekil ya.
Ya kızım oynasın.
Ya o benim babam, senin baban değil bir kere.
Ya baba telefonunu aldı kırdı.
Ne?
Öyle bir şey yapmadım.
Telefonumu aldı?
Hayır.
Bir telefon.
Evet
Attı baba
Aa,
baba,
kendisi.
kırmış.
oynuyordum.
Baba kendisi fırlattı.
Aldı kırdı baba.
Ama yeter, sen ne yapıyorsun bugün ya?
Baba aldı kırdı.
Anne yalan söylüyor.
Ya Nazan neden uslu durmuyorsun?
Ya sen çok yalancısın.
Gel çabuk buraya gel, çabuk buraya gel.
Iıı, hala geliyor, git buradan.
Niye böyle yapıyorsun sen?
Ben yeme anne bana pasta verecektin, hadi ver.
Pasta falan yok, cezalısın. Baran'a vereceğim pastayı.
Ya anne saçmalama, sabahtan beri pastayı bekliyorum.
Evet işte bu.
Ya kızım o zaman uslu duracaksın. Kardeşinle iyi anlaşacaksın.
O benim kardeşim falan değil.
Böyle yaparsan daha fazla ceza alırsın Nazan.
Hı, oynamayacağım. Hı. Hı, beni kimse sevmiyor. O geldiler beni unuttu. Hmm, bilgisayar oynayayım bari azıcık. Tü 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 tü.
<laughs> Ya ben ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım. Çekil. Heh.
Ya bu benim bilgisayarım, git buradan.
Ya ben de oynayacağım. Bırak beni.
Ya bıraksana bilgisayarımı ya, git.
Ya vur, vur şu tuşa şuna. <clears throat> Kır şunu da.
Ya baba bilgisayarımı kırıyor bu.
<clears throat> Aa, vurma
Ya bu sesler ne ya?
Ne oldu ne oldu?
bana. Vurma. <laughs> Baba vurdu bana.
Ne oldu?
Ya bu bilgisayarın hali ne ya?
Ya ne olmuş? Bilgisayarla oynandı alt tarafı ya. Niye böyle şey yapıyorsun?
Ya baba ben yanına gitmiştim. Geldi ya sen önüme deyip vurdu.
Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Baba ben bir şey yapmadım, bilgisayarımı kırdı benim.
Ya yalancı ya.
Ya bilgisayarın burada. Seninle beraber oynamaya gelmiş. Ne olmuş yani? Niye böyle davranıyorsun çocuğa ya?
Hmm.
Çıksın odamdan, çık odamdan.
Benim odam yok diye beni şey yapıyor baba.
Yani bırak ikinizin de odası, tamam mı?
O burada, burası onun olsun. Buradan benim bilgisayarıma karışmasın. Duydun mu?
Neyse, kardeş kardeş oynayın, tamam mı? Bir şey yapmayın. Ama yeter senden Nazan.
Baba kırıyor benim bilgisayarımı.
Abi ne olmuş? Kırsın ya.
Hı.
Senin kardeşin ne?
Anne, anne. En sevdiğim çizgi film başlamış, bir daha onu izleyeceğim.
Efendim kızım. İzle. Baran gel sen de izle.
Tamam anne. Heh, demek en sevdiğin çizgi film ha?
Aa, ne kadar güzel bir çizgi film bu.
Şunu ben alayım. <clears throat> Aa, baba,
Ya bu sesler
Anne.
Ne oldu ya?
ne ya?
baba, baba, <laughs> baba
Ne oluyor?
Ne oldu yine?
çok acıyor.
Ne oldu?
Çok acıyor baba.
Anne bir şey yapmadım.
Kimsin? Gel gel gel.
Ben oturuyordum burada.
Baba,
Gel gel gel.
Ya Nazan sen mi ittin çocuğu?
baba.
Ya hayır ya. Televizyonu fırlattı kendisini.
Ya kendisini niye fırlatsın çocuk?
Tamam anne, bana inanmayın, öyle olsun.
Yeter, sen ne yaptın ya?
Ne var be?
Olmaz böyle ama değil mi?
Ne ya? Gidiyorum ben ya. Beni rahat bırakın.
Nereye gideceksin? Gel buraya.
Ya nereye, nereye gidiyorsun ya?
Gideceğim.
Gidemezsin gel.
Gideceğim. Niye gidemiyorum?
Hayır gidemezsin gel buraya. Sen kardeşinle sen hemen bir şey deme.
Ya kızım gidemezsin.
Hemen bir şey deme bir şey. Barışın barışın hadi.
Tamam baba, ben çok seviyorum kardeşimi zaten.
Hemen bak
Uzak dursun
Bak
görüyorsun değil mi ya?
benden.
Nazan.
Aa, bak baba ya uzak dursun diyor.
Hı.
Manazen.
Oynamayacağım ben onunla. Gitsin.
Sen onu boş ver tamam mı? Sen, sen izle çizgi filmini izle.
Tamam.
Hı. Baba pasta yiyecektim. Bana pasta vermedi.
Hı, pasta kalmamış ki.
Bütün pastayı kim yedi? O kadar pasta vardı. Bana ayırmadınız mı?
Yani bir herhalde ayrılmıştık değil mi? Bi- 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 bilmiyorum pek.
Ay yok ya, son dilimi de Baran yedi.
Anne sabahtan beri pasta bekliyordum. Bütün pastamı verdin mi?
Yani ne yapayım kızım ya?
Bir şey yapma anne. Bir şey yapma. Ben gidiyorum ya.
Ya kızım nereye gidiyorsun?
Aynen.
Gideceğim ben. Beni rahat bırakın.
Nereye gidecek yani? Gitsen gitsen ne yapabilirsin
Gideceğim. Açın kapıyı. Gitmek istiyorum.
Hayır kızım, otur oturduğun yerde.
ki yani? Ha, açtım kapıyı gel. Ha, gidecek misin şimdi? Git hadi.
Gideceğim. Aç kapıyı.
Ha? Bak buradan gidiyorsun buradan.
Nerede?
Birazcık açtım buradan. Buradan gitmek Gitmek istiyor musun gerçekten?
Gittim. Hı.
Kapat baba kapıyı, kapa kapa.
Ee, kimse benimle ilgilenmiyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yeni bir aile bulmam lazım benim. Hı, başka bir yere gideceğim. Başka birinin evine gideceğim. Hmm, kimin evine gitsem acaba? Kimse beni sevmiyor arkadaşlar. Başka birine gideceğim. Hmm, nereye gitsem acaba? Beni alabilecek biri var mı? Bizim evinin yakınında biri duruyor. Onun yanına mı gitsem acaba? Bir adam var. Merhaba abi. İyi misin? Abi? Merhaba. Kulaklığı takılı herhalde. Beni duymuyor. Ağlayacağım. Gidiyorum. Beni kimse istemiyor arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz devam istiyorsanız like butonuna abone olun. Hepinizi öpüyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye. Bye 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 bye.